Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün babaanne ile birlikte güzel bir oyun oynayacağız. O zaman başlayalım mı?
Hı, başlayalım.
Evet. Arkadaşlar burada tam tamına 3 tane kartımız var. Şimdi arkadaşlar bu oyunu kazanan 50 TL kazanacak. Bakın. Evet. Böyle 4 kez oynayacağız. 4 kez böyle oyunumuzu oynayacağız. Kim 4 kez kazanırsa o 50 TL'yi alacak. Anladın mı?
Anladım.
Evet. Şimdi hangi renk?
Sarı.
Sarı. Hemen bakın sarıyı ortaya koyuyorum. Öbürlerini de bu tarafa. Bak sarı burada arkadaşlar. Karıştırıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet. Bu arada arkadaşlar babaanne benden daha hızlı karıştırıyor.
Hier sind
Evet.
Sarıları
Evet ben şu an yerini biliyorum.
Bienen.
Ben de bunu biliyorum bakımına.
Evet sarı.
Üzerinden gösterirsek
Bildi. Sıra bende.
Hı.
Ben de sarıyı seçiyorum.
maktuların
Bak burada dursun.
Hı hı.
Bu sefer de ortaya koyduk. Sen karıştır bakalım sonunda kim 50 TL kazanacak.
Önce bir bakım sarı mıdır, darı mıdır? Ha, tamam.
Evet. Bakar mısın sizin arkadaşlar? Şöyle. Ay arkadaşlar çok karıştı.
Ha, tamam.
Bir dövmemle. Bu.
Hı. Aç bakalım.
Açıyorum. Sarı.
Anne, sarı.
Şu an beraberiz 1-1.
Evet, bir bir.
Bakalım öbür iki tanesinde kim kazanacak? Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Çok nasıl <laughs> kazanacağım bilmiyorum.
Evet. Bak eğer 50 TL'yi istiyorsan kazanman lazım. Bence ben kazanacağım. Hangi renk?
Ha, şey, Eflatun mor mu?
Mor. Mor bakın şöyle.
Mor. Ha.
Onu da ortaya koyuyorum. Bakın şöyle ortada. Evet. Mor burada.
Ha, hareket et.
Karıştırıyorum. Şöyle. Şu an ben hala yerini biliyorum. Sen biliyor musun şu an?
Hayır, bilmiyorum.
Artık uydur. Ben biliyorum.
Ha, buna bakabilirim.
Değil. Aa, ya arkadaşlar kendim karıştırıyorum unutuyorum ya. Ben bu sanmıştım. Neyse tamam. Şu an evet sen ikisin ben birsin.
2-1.
Birim.
Evet.
Bakalım kim kazanacak. Evet şimdi ben pembeyi seçiyorum. Pembe yalnız kalmasın. Pembeyi şöyle ortaya koyuyorum. Öbürlerini de yanlarına. Pembe burada. Karıştır. Evet.
Meşruiyeti.
Oh.
Evet. Ay arkadaşlar şu an aklım çok karıştı.
Hmm. Tamam.
Evet, ben bunu demek istiyorum. Açıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Dıt dı dı dı.
<laughs> Dele dele.
Bildim. Şu an 2-2 değil mi?
Evet 2-2.
Evet arkadaşlar 2-2 bakalım. Birazdan kim kazanacak? Sen hangi rengi seçiyorsun?
Ben de Eflatun muydu neydi?
Mor. Şu mor.
Onu yok ha bu kırmızı pembe pembe.
Tamam, pembe. Pembeyi ortaya koyuyorum.
Ok yani. Evet koy.
Şuradan. Öbürlerini de yine yanlara koyuyorum. Pembe dediğim gibi burada. Karıştırıyorum. Şu an.
Bakmadım pembe olduğuna orada.
Peki dur şu an bakalım. Bak bu pembe, tamam mı?
Ha tamam şimdi oldu.
Pembe bakın burada, tamam mı? Hı.
Tamam tamam.
Şöyle karıştırıyorum.
Karıştır.
Bakalım aklın karışacak mı? Arkadaşlar açık olan yorumlara siz de yazın. Bakalım hangisini biliyorsunuz. Evet. 1 mi 2 mi 3 mü? 2.
2.
Evet. Şu an 3-2 değil mi?
Evet.
Sen 3'sün ben 2'yim.
Evet.
<gasps> Arkadaşlar son bir hamleyle yenebilir. Bunu bilmem lazım. Arkadaşlar eğer bilemezsem, bilirse eğer o yenecek. Evet ben mor yok, sarı yalnız kalmasın, sarıyı. Sarıyı ortaya koydum. Sarı burada. Bakalım 50 TL'yi kim kazanacak?
Bakın. Önce bakacağım sarı. Ha tamam.
Evet sarı.
Şimdi ben karıştıracağım.
Evet sarı bu.
Ha tamam. Sarı sarı liralar da ellerinde kınalar.
Finale gireceğiz birazdan.
Sarı sarı liralar.
Şu an size bakmamam lazım. Yoksa babaanne kazanır.
Hadi bul bakalım.
Bu. Hazır mısın?
Hazırım.
Tüt tüt. Bildim. Şu an 3-3.
Bildi 3-3.
Evet bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle.
Evet.
Şu an finale geldik. Değil mi?
Evet.
Evet şu an final. Bu son.
Son.
Çünkü evet. Arkadaşlar eğer o birinci hamlede bilerse o bilemez, bilirse ben artık oynayamam. Çünkü o bilmiş oluyor dördüncü, değil mi?
Ha.
Evet.
Şimdi gene bu Eflatun.
Evet. Şöyle koyuyoruz.
Ha, evet.
Öbürlerini yanlar bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlara da. Şöyle mor burada.
Ha, sıfır.
Evet bak. İnşallah bakamazsın. Bak.
Hmm.
Bir dakika bak. Şu an mor burada. Evet.
Tamam.
Çok hızlı karıştıracağım. Aklını karıştıracağım.
Çok hızlı karıştır, karıştır, karıştır.
Ha, bileme bileme. Arkadaşlar finale giriyoruz. 50 TL'yi ben kazanmam lazım. Şu an ben gerçekten yerini unuttum.
Tamam mı?
Evet.
50 TL'yi kazandı.
Alkış.
Alkışlıyoruz. 50 TL'yi kazandın. Seni tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Evet.
Öpem abicim. Bir de öbüründen. Heh.
Evet, tebrik ediyorum.
Hadi sağ ol.
Buyur 50 TL'n.
<laughs> Ver.
Oyunumuzdan hoşlandın mı?
Çok güzeldi.
Evet. Arkadaşlar, eğer siz de videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın, değil mi?
Tamam. Evet, siz de oynayın. Çok güzel oyun idi.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.